Rek'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden hayırlıdır. Sabahleyin kıldığınız iki rekat dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor. Bunu sabah farzından önce kıldığımız iki rekatlık sünnet için söylüyor. Farzın ecir ve sevabı. Şimdi sabahleyin kalkıyoruz, zikirle başlıyoruz. Öğlen işlerimiz yoğunlaşıyor, tekrar Allahu Ekber divana duruyoruz. İkindiye doğru rehavet çökerse bir daha ahdimizi yeniliyor. Men fatetu salatul asr fekennema vetera ehlehu ve maleh. Bir ikindi namazını kasten kaçıran kimse bütün ailesini ve malını kaybetmiş kimse gibidir. Hadis-i şerif bu okudum. Akşama ibadetle giriyoruz. Geceye yatsı namazıyla yine Allahu Ekber'le giriyoruz. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevgûta. Namazın müminlere, vakitlere bölünmüş bir farz olarak emredilmesinin sebebi günde hiç boşluk olmasın. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Her halükarda Allah'ı zikredeceğiz kıymetli kardeşlerim. Dünyadaki kalış gayemiz Rabbimizi razı edecek ameller işlemektir. Bunu da çok sık tekrar edeceğim. Bağışlayın beni lütfen. Ama yaşadığımız hayat bizi cennete götürecek bir hayat değilse bugün ölmek yarına çıkmaktan iyidir. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Kalan ömrümüz, bundan sonra ben 50 yaşındayım, kalan ömrüm beni Rabbime yaklaştırmayacaksa, bilakis uzaklaştıracaksa, beni cennete yaklaştırmayacaksa, beni Allah'ın rızasına yaklaştırmayacaksa, onu yaşamanın bir anlamı yoktur. Onun için Allah'ım duamız, kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eyle ya Rabbi. Her anımızı, her dakikamızı seni razı ve memnun edecek işleri arayarak yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.